Merhaba arkadaşlar, Takı Tasarım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben İlknur Dökmez. 1 Eylül Dünya Barış Günü yaklaşırken Toho Beads'in başlattığı barış projesi tüm hızıyla sürüyor. Sevgili Rochelle Jay`in tasarladığı barış yüzüğünü ben de biraz üzerinden ufak dokunuşlar yaparak bu şekilde yaptım. Gördüğünüz gibi. Umarım beğenmişsinizdir. Sevgili Rochelle Jay`in tasarımı için bir kez daha kendisine teşekkür ediyorum. Toho Beads'in yani Toho Boncuk firması tarafından başlatılan bu anlamlı barış yüzüğü projesini ben de destekliyorum. Barış yüzüğünü siz de yapıp şu an ekranda gördüğünüz Toho Peace Ring hashtag ile Instagram'da paylaşabilirsiniz. Instagram'da hashtagler sayılarak Toho Boncuk firması tarafından Barış Vakfı'na bağışta bulunacak. Siz de barış için barış yüzüğünden yapabilirsiniz. Instagram'da Toho Peace Ring hashtag ile paylaşabilirsiniz. Gerekli olan malzemeler bu yüzüklerde kullandığım malzemeleri size söyleyeyim. Miyuki markasının 15'e 0 yuvarlak kesimli boncuğu. Yani bu. Burada kullandığım veya şurada da burada da kullandığım 11'e 0 delika boncuk kullanıyorum. Tabii ki bu da Miyuki markasının. Farkındaysanız biraz daha boru kesimli. İsterseniz 11'e 0 yuvarlak kesimli boncuk da kullanabilirsiniz. Arasındaki farkı görebiliyorsunuzdur. Bu biraz daha büyük, bu biraz daha küçük. Tabii bunu bilmeyenleriniz için söylüyorum. Ve bu üst kısımlarda veya alt kısımlarda kullandığımda süper diyor. Şöyle hemen göstereyim. Böyle iki delikli oluyor bunlar. Süper diyor boncuk kullanıyorum. Çeşitli boncuk ipleri var. Tabii ki istediğinizi kullanabilirsiniz. Ben yine Miyuki markasının ipini kullanacağım. Ve boncuk iğnesi gerekli. Makas gerekli. Ve en son olarak da 14 milimlik Rivoli kristal var. İstediğiniz rengi kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına başlayabiliriz. İğneme gördüğünüz gibi 4 tane boncuk taktıktan sonra İpim yukarıdan aşağı doğru iniyor. Ben iğnemi şöyle aşağıdan yukarıya doğru geçiriyorum. Şöyle içinden aslında bir tur dolaşmış oluyoruz. Bu şekilde şöyle yapalım. Ve hemen yanından yukarıya doğru çıkıyorum. Ve düzeltelim tabii ki. Bu şekilde ve buradan aşağıya doğru yandan hemen iniyorum. Gördüğünüz gibi kare bir görüntü oldu. Ve iki tane delika boncuk iğneme takıyorum. İpim aşağıda, yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Ve gördüğünüz gibi burada elde dokuma tekniği yapıyoruz ikili olarak. Hemen buradan yukarıya doğru çıkıyorum. İşlem çok kolay. 4 tane tekrar delika boncuk alıyorum. 3 ve 4. Şöyle 4 tane delika boncuk aldım ve aşağı indirdim. Biraz önce yaptığımızın aynısını yapıyoruz aslında. Şöyle tutalım. Burada aşağıda yapmıştık ya. Buradan ortadan bu sefer yukarıya doğru çıkıyorum. Dördünden. Yani üstte de aslında bir dokuma yapıyoruz. Şöyle aşağıya indirelim elimizle. Buradan şöyle düzeltelim. Böyle olacak. Şimdi ipim burada ve yanından şuradan aşağıya doğru iniyorum.
Bu şekilde. Aslında ikisi de aşağı inmiş oldu. Burada aşağıya indik. Şöyle sabit tutalım ve buradan yanından yukarıya doğru ya ikişer ikişer ya da dörder dörder da olabilir. Dördünden aynı anda da olabilir. Şöyle kayabilir çünkü. Bu şekilde tutayım. Şöyle göstereyim size. Bu şekilde yukarıya doğru çıkacağız. Gördüğünüz gibi. Ve hemen yanından aşağıya doğru ineceğim. Ve tekrar iki tane boncuk alıyorum. Ve buradan tekrar aynı şekilde dokuma yapıyorum. Yukarıdan aşağıya doğru sadece ikisinden iniyorum. Bu şekilde ve yukarıya doğru çıkıyoruz. Gördüğünüz gibi 4 tane boncuk aşağıya indirdik. Ve buradan ortadan buradan yukarıya doğru çıkacağım. Dördünden birden. Şöyle elimizde tutalım. Bu şekilde olacak. Bunları da böyle düzeltiyoruz. Bu şekilde. Ve buradan en sonundan, yani ortadan tekrar aşağı iniyorum ikisinden bir anda. Şöyle. Tekrar buradan yandan yukarıya doğru çıkıyorum. Şöyle düzeltelim. Ve buradan yandan yukarıya doğru çıkıyorum. İki tane ve diğer üstteki iki taneden de çıkıyorum. Dördünden birden çıkmış oluyorum. Ve buradan hemen yanından ikisinden sadece aşağıya iniyorum.
Tekrar iğneme 2 tane boncuk aldım. Farkındaysanız yaptıkça daha kolay oluyor. Buradan sadece ikisinden geçiyorum. Ve hemen yukarıya doğru çıkıyorum. Yukarıya doğru çıktık. Bu şekilde olacak. İşlemimiz bu şekilde gösterdiğim gibi, yani burada parmağımda gördüğünüz gibi parmağınızı kaplayacak şeklinde, yani çevresini kaplayacak şekilde örün. Size en sonunda göstereceğim. Ben yapıyorum, sizler de yapın. Gördüğünüz gibi ben bitirdim. Bundan barış halkası dediğimiz, yani barış yüzüğünü yapabiliriz. Ama burada benim barış yüzüğünden ne yapılır düşüncesiyle yaptığım yüzüğü size göstereceğim sonrasında. Ama ilk önce birleştirmeyi göstereyim. Eğer anlamazsanız dediğim gibi sağ üst köşede çıkan linke tıklayarak veya bu videonun açıklamalar bölümüne tıklayarak oradan da videoyu izleyebilirsiniz. Bu şekilde birleştirerek barış halkası, yani barış yüzüğünü yapabilirsiniz. Ama bu yüzüğü yapacaksanız mutlaka bu sayıya uymanız gerekiyor. Çünkü burada Rivoli kristal kullandık bu üst kısmında. Sadece bunu çevrelemesini size göstereceğim. Sonra yaptığımız halkanın altına başka bir şey ördüğümüz zaman yüzük olacak. Yine barış yüzüğü olacak ama farklı olacak bu sefer. İsterseniz küpe yapabilirsiniz. İsterseniz kolye ya da set olarak yapabilirsiniz. Çok şık ve kullanışlı bir takı olacak. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.